Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Katherine Rundell'ın Gökyüzü Çocukları adlı kitabını kısaca özetleyeceğim. Ee, arkadaşlar, e, kitap esas itibariyle e, bir kız çocuğunun, yani Sophie adlı bir kız çocuğunun e, öz annesinin ararken e, yaşadığı e, macera üzerine kurulmuştur. E, kitapta yeni doğmuş olan Sophie'nin e, annesiyle birlikte e, çıkmış olduğu gemi yolculuğunda e, yaşanan kaza sonrası e, okyanusta sürüklenen e, bir cello kutusunu Charles e, bulur. Yani Londra'da evlat edinecek olan ebeveyn ismi. E, Londra'da Charles, az önce bahsettiğim e, Sophie'yi evlat edinir ve onu on iki yaşına kadar e, büyüttükten sonra e, Sosyal Hizmetler Kurumu'nun e, evin e, ve Charles'ın yaşam biçiminin Sophie'ye uygun olmadığını ve e, olmadığını karar vermeleri üzerine e, Sophie'yi yetimhaneye göndermek isterler arkadaşlar. Bunun üzerine e, ç- e, cello kutusunun içinde e, yazan adreste e, annesini bulabilecekleri düşüncesiyle Paris'e kaçarlar. E, bir e, otele yerleştikten sonra e, cello kutusunda e, yazan bir e, kutusunda e, yazan bir dükkana giderler. Adres yazıyor tabii ki. E, satıcı çok uzun zaman önce satıldığı için e, hatırlamadığını söyler. Lakin e, çırağı ise e, alıcının bir kadın olduğunu e, fakat başka bir şey hatırlamadıklarını söyler. E, sonra aklına bir şey daha gelir. Çırağı e, Rükem adlı e, parçayı çok hızlı çaldığını e, hatırladığını söyler. E, bu tabii ki so- bu bilgi Sophie'nin ileriki e, bölümlerde işine yarayacaktır. Sophie ve Charles e, polis kayıtları bürosuna gitseler de e, tarif edemedikleri için ellerindeki bilgileri vermek istemezler ve böylece e, annesinin e, evini bulmaları biraz daha zorlaşır. E, Sophie otelin çat- e, çatıya bakan odasında e, sürekli olarak çatıda yaşayan Mateo ve arkadaşlarıyla tanışır. E, Mateo ve arkadaşlarının yardımıyla e, Sophie çatılardan yürüyerek polis merkezine girer e, ve adres bilgilerine e, çatıdan e, bilgilerine ulaşır. E, Sophie arkadaşlarıyla e, çatıdan bulduğu adrese giderken birisinin e, Requiem parçasını hızlı bir şekilde çaldıklarını çaldığını duyar. E, ve sesin geldiği adrese gittiğinde annesiyle karşılaşır. E, arkadaşlar kısaca size özetini anlatmış bulundum. E, lakin bu kitabı e, benim için özel kılan unsur ise birincisi Katherine Rundell'ın daha bu kitabı iki bin on üçte yani e, bin dokuz yüz seksenlerde doğmuş, hesap yaparsak yirmi yedi yirmi sekiz yaşlarında e, o kadar gençken e, cümlelerini e, bu kadar iyi ve anlamlı kurması gerçekten beni çok etkiledi. Mesela örnek verirsek e, sevginin bir kokusu olsaydı sıcak ekmek kokusu gibi olurdu mesela. Bu beni çok etkilemişti. E, kafamda e, tutmamı sağladı yani. E, ikincisi de arkadaşlar hem duyguyu e, insana çok iyi yansıtabiliyor. Yani e, bir insan kitap için duygulanması çok özel bir şeydir. E, bu yüzden de Katherine Rundell bunu çok iyi bir şekilde kitaba yansıtarak e, hünerlerini bu kitapta çok iyi göstermiştir. Ve bu kitap benim için çok iyi bir iz bırakmıştır. Size de öneririm. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.